Merhaba arkadaşlar, DijitalevrenTV'ye hoş geldiniz. İşte yeni cihazlarımızdan bir tanesi. Ee, cihazımız yurt dışından gelme ve e, harika bir cihaz diyebilirim. Zaten şimdi görünce de anlayacaksınız kutunun içeriğiyle birlikte menü içeriğini de. Cihazımızda şöyle bir şey var. Öncelikle onu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Cihazımız dört K ve ismi Magic G bin Forever diye geçiyor. Dahili Wi-Fi'si var. Kart girişi var ve gerçek dört K U H D. Ama tabii ki en güzel şeylerden birisi cihazın on altı megabayt flash'ı var ve dört gigabayt da S D RAM içerisinde içeriyor. Ayrıca işte Forever var, YouTube var, H D R var, H iki yüz altmış beş destekliyor, Time Shift özelliği var, hava durumu özelliği var, Movie özelliği var, müzik radyo özelliği var, üç D özelliği var. M P üç yani üç D'ye çevirip, e, televizyonu yine üç D olarak izleyebiliyorsunuz. Televizyonunuzun da üç D desteklediğini düşünürsek. M P üç desteği var. Media Player ve H D M I yine girişi var. Arkadaşlar ayrıca cihazımızda şöyle bir şey var. Görüyor musunuz? iki nokta dört gigahertz'lik bir, e, kumandası var. Bu kumandayı istediğiniz yere çevirerek istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani illa böyle gözüne tutmak zorunda değilsiniz. Diğeri, e, tabii ki normal standart uydu alıcı kumandaları gibi ama bu çok daha farklı. E, Magic G bin Forever cihazını şöyle bir kutusunu açalım şimdi. İçerisinden neler çıkıyor? Cihazımız küçük değil arkadaşlar bu arada. Bakın böyle kasalı bir cihaz. Gayet güzel. Magic G bin Forever, e, dört K U H D diye gözük-, gözüküyor. Şöyle arkasını bir çevirelim. Arkasını çevirdiğimiz zaman burada elek-, e, elektriği, enerji alan bir yer var. E, LAN girişi var. Burada A V çıkış eski, e, televizyonlar için. Şurada da gördüğünüz gibi kart girişi var. Yasal kartlarımızı kullanabileceğimiz yurt dışı. E, U S B, e, çıkışını görüyoruz. D V out yani H D M I çıkışı var. Ve ayrıca optik ses, ses çıkışı var. Ve tuneri de buradan görüyoruz. Bu da garanti kağıdı burada. Yan tarafını çeviriyoruz, yine ızgaraları var. Ve, e, siyah mat çok güzel bir desenli bir yapıya sahip kutusu var. Harika bir kutu. E, gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle bakıyorum neler var diye. Görüntüsünü de anlayacağız. Arka tarafında da şöyle gördüğünüz gibi güzel ızgarası var. Yine yan tarafında bir şey yok. Şunu alalım bir tarafa. Şöyle kutusunu çıkartalım. Oo, harika bir kumanda arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Gerçekten adamlar yapmış ya.
Yani çok güzel bir kumanda. Şöyle yan çevireyim bakın. Harbiden hem ergonomik, böyle arkası siyah playback, ön tarafı mat siyah. Ee, gerçekten güzel yapmışlar. İki tane ince kalem pille çalışıyor. Şöyle yepyeni sıfır kokuyor. Kokluyorum, yepyeni sıfır kokuyor arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Bu da yeni norm-, normal standart kumandası. Yine bunu jelatinden çıkartmayalım. Bu da yine ince kalem pille çalışıyor. Bu da güzel, ergonomik. Adamlar yapmışlar arkadaşlar. Harbiden yapmışlar. Şöyle H D M I kablosu çok da güzel. Ee, bu da iki nokta sıfır. Bakayım. Evet, iki nokta sıfır. Ve adaptörümüz var. Tabii ki adaptörümüzü de şöyle okuyabiliyor muyuz? Ben yaklaştırayım. Okuyabilen olursa. Vallahi artık yaşlanmışız. Ben okumaya çalışacağım. Şöyle güzel bir adaptörü de var. Ve, e, adamlar pillerine kadar göndermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da kullanım kılavuzu var. Bir cihaz açıp bakalım. E, bu cihazımız normalde İngilizce açılıyor ama, e, güncellemeden sonra Türkçe olacak mı bir bakalım. Merhaba arkadaşlar. Magic bin Forever cihazımızı açtık. Ve karşınıza gelen menüyü görüyorsunuz. O kadar kalabalık, güzel, değişik özellikleri var ki burada görebiliyorsunuz. Ee, burada ayrıca All A P P'ye girdiğiniz zaman da yine çok güzel, değişik özelliklerini görüyorsunuz. Şöyle biraz karartalım hatta. Daha rahat görün. YouTube var. TikTok var. Yani her şey var desem yeridir. Şöyle kilitleyeyim hatta daha rahat olur. Yine çıkayım buradan. Tekrar görün. Şimdi burada installation yani ayarlara girdiğimizde dört tane sıfırı giriyoruz. Anten ayarlarına giriyoruz. Dediğim gibi cihaz, bu Magic cihazı İngilizce. Ee, ama dil olarak İngilizce olmasına rağmen zaten gerek duymuyorsunuz. Birçok şeyin ayarını anlayabiliyorsunuz. Burada TürkSat gördüğünüz gibi, e, ayarları yapılmış. DiSEqC bir C ve DiSEqC bir C bir bir var. Motor ayarı var. E, scan modeli burada görüyorsunuz. Her türlü arama var. E, Satellite Search yine buradan tıkladığınız zaman ben ne oluyorum? Network ayarları falan vesairesini hepsini yapabiliyorsunuz. E, tekrar gireyim. Usual Setup var ya da e, Factory Default yani e, fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. Channel'a girdiğimiz zaman da burada dört tane sıfır girelim. E, T V Channel ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben burada sesini kıstım. E, şöyle bir gelsin ekrana.
Burada taşıma yapabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz ya da yer değiştirebiliyorsunuz. E, radyo kanallarını ayarlayabiliyorsunuz. T V favori oluşturabiliyorsunuz. Radyo favori oluşturabiliyorsunuz. Yani e, user kanal listesi yükleyebiliyorsunuz buradan. Yani birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Yine U S B üzerinden e, yine birçok şeyi yapabiliyorsunuz. P V R özelliği var. Movie, müzik, picture'larınızı görebiliyorsunuz. Software ayarları var. Yine settings ayarına girdiğim zaman da bakın sistem settings'e geldiğimiz zaman işte burada menü İngilizce diyor. Ama audio ayarlarını da yine Türkçe yapabiliyorsunuz. Subtitle yine Türkçe yapabiliyorsunuz. E P G e, auto yaptığınız zaman Türkçe geliyor. Sonrasında böyle e, T X T language İngilizce oluyor. Bakın burada inanılmaz olaylar var. Recal list e, ayarlayabiliyorsunuz. E, front panel light'ını işte yani aklınıza gelebilecek her şey var. Burada görüyorsunuz zaten. Burayı söyleyemiyorum. E, net subtitle yani diyelim ki yabancı bir kanalda e, yine e, otomatik altyazı gelmesini sağlayabiliyorsunuz ve Türkçeyi de buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle <clears throat> bir gelsin yine tekrar. O S D setup'a geldiğiniz zaman da burada bin seksen p ve dört K'yı da seçebiliyorsunuz. Televizyonunuz dört K ise dört K ayarlayabiliyorsunuz. H D R var. Ee, burada off ya da auto yapabilirsiniz. Ben off yapıyorum. T V type var. Screen mode var. Yani aklınıza gelebilecek bütün ayarlar. H D M I change ayarı var. C Max Settings burada var. Gördüğünüz gibi. Parent control yani e, çocuk kilidi ve Color Settings'ten de cihazınızın e, işte burada görüntü ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi gelecek otomatik olarak göz, yani ayarını yaparken de siz e, nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. E, burada Times ayarını yapabiliyorsunuz ve About S T B'ye geldiğimiz zaman da G bin Forever ve software versiyonu görüyorsunuz. on altı Ağustos iki bin yirmi üç daha yeni bir versiyonu. E, Wi-Fi type'ını buradan görebiliyorsunuz. Bunların hepsini takabiliyorsunuz. E, şöyle. Ayrıca şimdi network ayarına geleceğiz. Network ayarına geldiği zaman Wi-Fi, I P settings, üç G ve V P N ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Bunları ben e, size anlatamıyorum ama siz görün. Yani on yıl boyunca e, hizmet alabileceğiniz sistemler var burada. Bakın Kur'an-ı Kerim var. Ayrıca e, altta e, şöyle biraz daha aşağı ineyim. Gördüğünüz gibi TikTok var, radyo var, network update var, hava durumu var. Şöyle hava durumuna girdiğim zaman hemen Ankara'yı görüyorsunuz. Ee, O da çok güzel. E, Stalker var. Stalker'da da e, M A C adresinizi değiştirebiliyorsunuz. Xtream var. E, ayrıca cihazımızda Forever var. Yani e, tabii ki Forever'ı ben aktif etmedim. Almak isteyen arkadaşlar kendileri aktif etsin diye. E, on beş ay Forever'ı var. Ve onun dışında daha başka e, yine C A M ayarları var. Onları ben yine söyleyemiyorum. Kendiniz aktif edip kullanabilirsiniz. E, cihazın kanal geçişlerini şöyle göstereceğim şimdi size. Yani sesini e, kıstım. Yani ve şey, kumanda istediğiniz yere tutun. Yani kumanda istediğiniz yere tutup e, görüntü alabiliyorsunuz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yine e, inşallah sıkıntı gelmez ama e, kanal logolarını da buradan görebiliyorsunuz. Bunlar bazen telif hakkı olabiliyor. İnşallah telif hakkı olmaz. Gayet güzel bir cihaz. Yine tekrar menüye dönelim. Menüden size kapanışı yapalım. Arkadaşlar yani gerçekten çok anlatılabilecek şey var ama e, ben bunu düz ve sizi sıkmayacak şekilde anlatmak istedim. E, bu cihazda yok yok arkadaşlar. Gerçekten tek bir cihazda dört K yayını alabileceğiniz en güzel cihazlardan birisi. Cihazımız Linux tabanlı e, ve T R T dört K'yı cihazınız, yani televizyonunuz dört K olmasa bile izleyebiliyorsunuz. Mesela benim televizyonum Full H D. Full H D olmasına rağmen T R T dört K'yı izleyebiliyorum. Yani dört K'yı izlemek için televizyonunuzun dört K olmasına gerek yok. Full H D bir televizyonda da T R T dört K veya diğer dört K yayınları da izleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, cihazımız gerçekten çok güzel. E, Wi-Fi bağlantısı, Ethernet bağlantısı, her şey e, dört dörtlük. E, yani yabancı ülkeden gelen en güzel cihazlardan birisi diyebilirim. E, Tiger de bunun e, babası. Yani zaten birebir aynı. E, Tiger'de Türkçe e, menüsü var. Bunda İngilizce menü var. Ama zaten hani çok da böyle Türkçe'ye arayabileceğiniz bir durum yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Recall tuşuna bastığımız zaman da şöyle gördüğünüz gibi e, bir sürü, yani on beş yirmiye kadar alıyor sanırım. Recall'e bastık ve T R T dört K'yı şimdi açacak arkadaşlar. Kanal listesine geldiğimiz zaman OK'ye bir kere bastığınız zaman A'dan Z'ye ya da sort yapabiliyorsunuz, filtreleyebiliyorsunuz, editleyebiliyorsunuz, stili belirtebiliyorsunuz. Ee, ve birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Favori ya da sat olarak yapabiliyorsunuz. Sıfıra bastığımız zaman da yine detaylarını buradan görebiliyorsunuz. Yayınların ne aldığını, mesela üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış, ee, işte yani gör, görebileceğiniz her şeyi görüyorsunuz.
Şimdi mesela e, T R T bire geldiğimiz zaman da işte bundan sonraki yayının Türk sineması Türk işi dondurma olduğunu burada söylüyor gördüğünüz gibi. Yani E P G'yi de Türkçe olarak alıyor. E, network'ü kablolu bağlantını söylüyor. E, server'ında herhangi bir şey yok ama eğer olsaydı hangi sistemde çalıştığını gösterecekti size. Yani cihaz e, gerçekten Android ile Enigma ikinin böyle birleşmiş halini düşünebilirsiniz. E, alınabilecek en güzel cihazlardan birisi. Eğer almak isterseniz e, benimle irtibata geçebilirsiniz. E, cihazımızın fiyatını e, yani şu an için beş bin beş yüz ile altı bin arasında düşünüyorum. Niye? Çünkü dört K cihazda yani on yıllarca alabileceğiniz hizmet ve bir sürü hizmet var. Bunları yan yana koyduğunuz zaman zaten cihaz size neredeyse bedavaya geliyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. DijitalevrenTV kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijital Evren T V'de kalın.